Vazgeçecektim adam olmaktan. Ve yüreğimde yayılan sevda kokusuydu usul usul. Seninle bir gün arzularımı yaşama ihtimalini sevdim. Yılların hasret kokan, özlem kokan günlerinde, seni sevdiğim yerde sonbaharlar yaşanır şimdi. Özlerim baharların gelişini, kuşların ötüşünü. Ve öyle hasretlik oldu ki uzadı, ulaştı göklere. Ben hasretliklerin özleme dönüş ihtimalini sevdim. Benim karanlık saçlarım vardı. Gözlerim kahveydi sendeki gibi. Bir de nefesimin buğusuna adını yazma imkanımın. Gül kokan bahçelerin çit duvarlarında saklambaç oynardık oyunların içinden. Kimimiz ağlardık, kimimiz tebessümle boyardık duvarı. Ve bulduğum yerde seni yağmur çiselerdi. Kapalı mekanlarda sevişmelerim gelir aklıma. Oysa senin doğduğun yerde hiç sevişmedim ben. Dilden dile dolaşan bir aşkım olmadı benim. Yargılanmadım, fermanda sürgün edilmedim. Taşlanmadım toprağa gömülüp yarı çıplak. Oysa hiçbir sevda yarası olmadı bedenimde. Ve hiçbir aşk kaçamağında adım geçmedi. Koşan sevdaların ortasında seven yürek adamıydım. Sadece sana şiirler yazıyordum, sonra biriktiriyordum. Sen yoktun, sesin yoktu, kokun yoktu, bakışların yoktu. Ben senin kendini hatırlatma ihtimalini seviyordum. Ne yana baksam sen, neye dokunsam sen. Bazen kırık yarık yolların tozu oluyordum savrulan. Bazen kıskandığım sevdalarla yarışıyordum sessizce. Ben senin benimle buluşma ihtimalini seviyordum bazen. Korkuyordum. Sonra duruyordum yaşadıklarımla. Ömrümün en uzun yolunu yürümüştüm. Ömrümün en uzun, en kısa yolunu koşmuştum. Ve ömrümün en beyaz karlı yağmıştı saçlarımı. Ömrümün en çizgili teni çizilmişti yüzüme. Bir yol üstü yorgunluğuna düşmüştüm. Yorulmuştum. Umutlarım tükenmişti. Çökmüştüm. Dermanların yok olduğu ayaklarımın üstüne.
Gözlerim nemliydi, kirpiklerim ıslaktı hani. Ve ben seninle bir gün el ele tutuşmayı sahil kenarında. Ve ben seninle dudak dudağa sevişmeyi loş ışıklarda. Ve ben seninle bir gün bir ömür olacağım evin odalarında. Ve ben senin yüreğimin tek sevdası olma ihtimalini sevdim. Ben senin beni sevebileceğin ihtimalini sevdim. Seni sevdim. Yarınlarda hep yaşayacağım ihtimallere inat. İşte ben bu ihtimalini sevdim. İşte ben bu ihtimalimi sevdim.